Utanmaz. Beni kendi günahına nasıl alet edersin?
Bu fotoğraflar senin kıskançlığın yüzünden geldi. Bakın aynaya. Ailemizi kim paramparça etti görürsünüz.
Kırmızı kapılı evden üç kız kardeş çıkarken kimse birbiriyle vedalaşmadı. Kimse uğurlanmadı. Ardımızdan beklediğimiz sular artık mezar toprağına döküldü.
Hasret hepimiz için çok zor ama uzakta olanlar için daha zor.
Türkan.
Defne beni yeniden hayata bağladı. Yaşama sevincim oldu. Ben Türkan'la evlenmek, aile olmak istiyorum.
Efe!
Defne bizim aşkımızın mirası.
Aşk bitti Somer.
Bu gözlerinde gördüğüm ne peki?
Üç Kız Kardeş yeni sezonuyla Salı akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber derdi taşı.